Thomas ve Doğum Günü Pikniği. Sodor Adası'ndaki bütün lokomotifler çok heyecanlıydı. Şişman kontrolörün annesi doğum gününü kutlamak üzere adaya geliyordu. Lokomotifler hat boyunca gidip geliyor, büyük gün için hazırlanıyordu. Büyük gün gelip çatınca şişman kontrolör Tidmouth hangarına geldi.
Anneme bir doğum günü pikniği düzenlemeye karar verdim. Ona çok özel bir yer göstermek istiyorum.
Sizi Şen Vadisi'ne götürebilirim efendim, dedi Thomas çabukça.
Bu çok iyi bir fikir Thomas.
Diye sevindi şişman kontrolör. Sonra Thomas gururla Knapford istasyonuna pufladı. Annie ve Clarabelle'le beraber. Çok heyecanlıydı. Bay Silindir Şapka, Bayan Şapka ve Bayan Yuvarlak Şapka doğum günü kutlaması için bekliyorlardı. İstasyon amiri piknik sepetlerini yükledi. Ve Thomas'ın gördüğü en büyük doğum günü pastasını yerleştirdi. Thomas gülümsedi. Ama şişman kontrolörün annesi gülümsemiyordu. Çok ciddi görünüyordu. Bu durum Thomas'ı biraz huzursuz etti. O sırada Percy istasyona geldi.
Harika vakit geçireceksiniz.
Diye çufladı Percy. Thomas artık huzursuz değildi. Bu gelmiş geçmiş en iyi doğum günü pikniği olacaktı. Thomas kırların içinde vuşluya vuşluya ilerledi. Annie ve Clarabelle keyifle tıkırdadı. Herkes çok mutluydu. Sonunda muhteşem Şen Vadisi'ne vardılar. Burada ağaçlar ve nehirler ve yeşil tarlalar vardı. Thomas şişman kontrolörün annesinin burayı seveceğinden emindi. Piknik yapmak için en uygun yerdi. Şişman kontrolör eşi ve annesiyle tarlalara baktı. Ama gülümsemediler. Tarlalar yeni sabanla sürülmüş, kapkara kalın çamurla kaplıydı. "Burada ne olmuş böyle?" dedi Thomas.
Burada piknik yapamayız.
Dedi şişman kontrolör ciddiyetle.
Başka bir fikir bulmak zorundasın ama acele et. Annemin karnı acıkmaya başladı.
Thomas çok düşündü. Ve sonra yola çıktı. Thomas adanın öbür ucuna gidebilmek için pistonlarını sonuna kadar zorladı. Kaleye doğru gidiyordu. "Bu bulunabilecek en iyi yer," diye çufladı Thomas.
Kale istasyonunda şişman kontrolör istasyon amiriyle konuştu.
Thomas,
Dedi şişman kontrolör.
Kale restorasyon ve dekorasyon için kapalı. Lütfen başka bir yer düşün ve çabuk ol.
Böylece Thomas kaleden ayrıldı. Sallandı ve sarsıldı. Hufladı ve pufladı. Şişman kontrolör, eşi ve annesi vagonun içinde zıpladı ve sarsıldı. Thomas hızlandı ve hızlandı. Bir yer bulmak için elinden geleni yapıyordu. Şişman kontrolör pencereden kafasını uzattı.
Yeter Thomas!
Dedi.
Dur!
Thomas yavaşladı ve durdu.
Şimdi bizi nereye götürüyorsun?
Bilmiyorum, dedi Thomas. Aklıma başka bir yer gelmiyor,
O halde doğum günü pikniğini iptal etmek zorundayız,
dedi şişman kontrolör.
Çok geç oldu. Öğle yemeği saati geçti ve annem eve geri dönmek istiyor.
Thomas, Knapford'a varmadan önce aklına başka bir fikir gelmesini umuyordu. Ama istasyona varana kadar bir tane fikir bile bacasından içeri düşmedi. Şişman kontrolör, eşi ve annesiyle trenden indiler. Ve hafif bir düdükle Thomas, Tidmouth hangarına geri döndü. Thomas hangara vardığında bütün lokomotifler onu bekliyordu. Thomas'ın güzel fikirlerinin kötü sonuçlandığını duymuşlardı. Hiçbir şey yolunda gitmedi diye inledi Thomas.
Üzülme,
diye düdük çaldı Percy neşeyle.
Eminim şişman kontrolörün annesi pastaya bayılmıştır.
Pasta diye yutkundu Thomas. Pastayı indirmeden istasyondan ayrıldım. Şimdi şişman kontrolörün annesi doğum gününü çay saatinde bile kutlayamayacak. Thomas kocaman bir buhar kümesi vuşladı. Belki yeterince düşünürsem, dedi Thomas, aklıma başka bir fikir gelebilir.
Elbette gelir,
dedi Percy. Percy neşeyle düdük çalmak istedi ama düdüğü çalışmıyordu. Taş ocağının tozu yüzünden tıkanmıştı. Hızla üfle Percy, işte böyle, dedi Gordon ve uzun alçak bir nota öttürdü.
Ben iki çalışı daha çok seviyorum,
diye yetişti Emily ve iki yüksek düdük çaldı.
Hayır, hayır, hayır. Yavaş ve güçlü çalış. Her zaman en iyisidir,
diye katıldı Henry. İşte bu, diye dütledi Thomas. Düdük seslerimiz. Bütün lokomotifler şaşırmıştı. Thomas gülümsedi. Benim bir fikrim var. Şişman kontrolör, eşi ve annesi üzgün bir şekilde evde oturuyordu ki istasyon amiri telefon etti. Hep beraber Knapford istasyonuna gideceklerdi. Thomas ve diğer lokomotiflerin özel bir sürprizi vardı.
Knapford'a geldiklerinde gözlerine inanamadılar. Her yerde balonlar ve flamalar, güzel yemekler ve doğum günü pastası vardı. Thomas bir düdük çaldı. Sonra biri diğerinin ardından lokomotifler düdüklerini öttürdüler, ıslık çalıp üflediler. Mutlu yıllar size! Ve bütün gün ilk kez şişman kontrolörün annesinin yüzü aydınlanıp gülümsedi.
Bu ne güzel bir doğum günü pikniği.
Diye gülümsedi bayan yuvarlak şapka.
Thomas,
Dedi şişman kontrolör.
bu bulduğun en iyi fikirdi.
Thomas çok memnun oldu.